Evet, merhabalar sevgili keman severler. Şimdi bugün nota üzerindeki işaretlerin ne manaya geldiğini işleyeceğiz. Bu işaretlere artikülasyon işaretleri diyoruz. Eğer bir notanın altında ya da üstünde bu şekilde noktalar varsa biz buna staccato diyoruz. Staccato nokta şeklinde gösterilir ve notayı kesik çalmak gerektiğini ifade eder. Fakat nota bir vuruş. Bir vuruşu nasıl vuruyorduk biz? 1 V. Değil mi? 1 V. Eğer notanın altında böyle bir noktamız var ise notamızı biz şu şekilde vururuz. 1 1. Bakın V yok. Sesi devamlılığı yok. Ama süre devam ediyor. Yani ağzımızla yapacak olursak, la notasını bu şekilde söyleyecek olursak şu. La. Ama süresini bekliyoruz. La. La, do. İkinci notamız do. La, do. La, do. Ama la, do şeklinde, tamam mı? Söylenişi la ama beklenişi bu. La, bekle, do, bekle. Kesinlikle bu nokta bu notaların vuruşunu düşürmüyor arkadaşlar. Burada yaptığımız en büyük hata bu. Vuruşları düşmüyor. Sadece ve sadece kısa çalıyoruz ama süreleri devam ediyor. Yani yayı kısa çekiyoruz. La bekliyoruz. La ve içimizden, V kısmı içimizden. Umarım açıklayıcı olmuştur. İkinci olarak arkadaşlar, notanın altında ya da üstünde çizgimiz varsa bu çizginin manası legato ya da tenuto anlamına gelir. İşte çizgimiz bu. Üzerine konulduğu notayı yayarak, hacmini arttırarak yumuşak bir şekilde çalmayı ifade eder. Legato'yu biz yayımızın daha çok orta kısmında yaparız. Yayımızın tam bu kısmında legatomuzu yaparız. Legato eğer bu şekilde üzerinde nokta olan, özür diliyorum, bu şekilde üzerlerinde çizgi olan notalar varsa bu notaları eşit hacimde, eşit müzikalitede, biri birinden daha fazla vurgulu olmayacak şekilde ve birbirine bağlı La, do, la, do, la, do, la, do, la, do, la, do. Böyle geniş geniş müzikal bir yumuşaklıkta hacim vererek çalarız. Gür çalma anlamına gelmez. Piyano çalma anlamına gelmez. Aynı gürlükte ve müzikal çalma anlamına gelir ve birbirine bağlı. 1 2 1 2 yaparken tak tuk tak tuk yapmazsınız. 1 1 v v v v v v bu şekilde yay geçişleri yaparsınız ki o ileri advanced bir konu. Ama siz şimdi bunu bilin, yayın ortasında ve yayı ileri geri ileri geri aynı baskıda yumuşak bir şekilde itmek olarak öğrenirseniz şu an için yeterli. Forzando. Forzandomuz bu şekilde yapılıyor. Sanki bir sapsız K gibi. Forzando üzerine konulduğu notayı güçlü bir şekilde çalmanızı ister sizden. Forzando konulan notayı la değil de la, notanın girişini özellikle güçlü çalarsınız. La, do şeklinde. Sforzando, SFZ, bakın bu şekilde. Üzerine konulduğu notayı çok güçlü çalmayı ifade ediyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu da la, do yırtınarak kemanı tabii müzikalitenizi bozmadan olabildiğince profesyonelliğe bağlıdır. Piyano çalmak ve forte çalmak beceri işidir. Çok güçlü çalmayı ifade eder. Sizler başlangıç seviyesi olduğunuz için forzando güçlü çalmak, sforzando bu da güçlü çalmak olarak bunu aklınıza yazabilirsiniz. Ama tabii yok illa ben her şeyi tam öğreneceğim diyorsan bu çok güçlü demek arkadaşım. Evet, bir tane daha evet sforzando işaretimiz var. İşte bu da bu. Bu orta güçte demekti. Biraz önceki SFZ sforzando çok güçlü iken bu sforzando işareti de güçlü çalmaktı. Tamam mı arkadaşlar? Burada güçlü çalıyoruz. Burada çok güçlü. Burada da orta güçte yine güçlü. Siz bunların hepsini güçlü olarak hafızanıza kaydedin.
Evet arkadaşlar, nefes işareti. Virgül. Portenin üzerine konulur ve konulduğu yerde nefes alınır. La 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 do do do. Yani la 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 yapıp oh değil. La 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 do do do. Bu şekilde arkadaşlar. Kemanla da çalacağım birazdan tabii ki. Evet. Biz bunlara kendi arasında kombinleyebiliriz. Mesela müzik bir dilse eğer, bu dil size şurada şunu söylüyor. Arkadaş diyor, la notasını kesik ve güçlü çal diyor. İkisini aynı anda yapabiliriz. Evet, mantığı var. Kesik ve güçlü çaldırmak istiyor bize. O zaman ne yapıyoruz? Hem forzando hem de staccato'yu aynı anda koyabiliyoruz. O zaman ne oluyor? La, do. Bu staccato'ydu. Kısalttık. Ama güçlüyse la, do, la, do diye yayımızı hızlı çekerek ve baskıyı arttırarak gücü sağlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim bir nota hem forzando hem de tenuto, yani legato dediğimiz, hani biraz önce gösterdik ya, şurası yayın ortasında çalınır. Müzikal la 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 la, hafif böyle birbirine sanki geçmiş notalar gibi çalınır demiştik. Diyor ki adam hem güçlü çal hem de diyor legato çal. O zaman ne olur? La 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 la. Yine o legato'nun müzikalitesini korursun ama gücünü, sesin volümünü, güçten kasıt bu, volümünü arttırırsın. Ve vurgu yaparsın. Özellikle ilk girişteki vurgu. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bu zaten sforzando demiştik. Güzel. Şimdi bunu şöyle bir koyalım. Ondan sonracığıma kendimize kamerayı çevirelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Şimdi kemanımızı alalım ve size bir çalım örneği sunalım. Staccato. Legato. Forzando.
Sforzando. Nefes. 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 Gibi. Diyor ki hem güçlü çal, forzando çal, hem de staccato çal. Bakın yayımın büyüklüğünü arttırdım. Yayı çekiş hızıyla volümü arttırdım. Biraz da baskı. Ve normal sforzando işareti, o da zaten aynı şekilde çalınıyor. Evet arkadaşlar, bu seri halinde devam edecek. Kemanla kalın. Hoşça kalın.